Bize biraz kendinden bahset diye sunulan her sipariş cümlesinin sonunda konu sana geliyor. İkimizi bir kılan bizden bahsediyorum. Şimdi küçük denilen bir dünyanın en büyük sorunu gibi duruyorsun boğazımda. Sahi küçük ya dünya. Bir ortamda karşılaşacak olursak siz mi demeliyim sana? İkimiz yan yanayken bize siz nasılsınız diye soranlar gibi. Herkesin gözünde sen ve ben siz iken şimdi bizden seni alıp beni tek, seni dilimde siz kılmak da neyin nesi? Ben sana siz diyemem. Ben sana bırak siz demeyi, söyleyecek kelime bulamıyorum. Baş başa kaldığımız ve sustuğumuz zaman dilimlerinin tadı şimdilerde bonkörce harcadığımız zamanlar gibi duruyor kursağımda. Kursağımda kaldığın kadar bende kalmadın. Sen gittin, ben de kalmadım. Olmuyor diye gittiğin her ne varsa gidince oldu mu? Şimdi seni soranlara verebileceğim bir cevap bıraksaydım bari. Başka bir nefes, sende fırtınaya döner, bende sıtmaya. Elini başka el tutmamalıydı. Adı üstünde, benim dışımda herkes eldir. Yıllarımız birlikte geçmeliydi. Geçinip gidiyoruz diyebilmeliydik. Ömrümüze biçilmiş bir yol varsa bu yolculuğa yaraşan gidiyorum değil, gidiyoruz olmalıydı. Ne işimiz var dünyada sorusunun yer yer cevabıydın benim için. Şimdi gidişine hak verebileceğim sağlam bir bahaneye ihtiyacım var. Ben bulamadım. Sende varsa bu bahaneyi sunmak için gelsen.
Panayır yeriydi varlığın. Gök kuşağını takmış gibiydi beline. Dünyamıza gelmiş cennetten bir şeydin. Sözlüklerde adı olmayan. Panayır yeriydi varlığın. Gök kuşağını takmış gibiydi beline. Dünyamıza gelmiş cennetten bir şeydin. Sözlüklerde adı olmayan.